İzmir'de sağanak felaketinde iki can gitti. Özge Ceren Deniz ve İnanç Öktemay davasında karar çıktı. on iki Temmuz günü saat on sekiz sularında başlayan sağanak yağış İzmir'in birçok ilçesinde sokakları göle çevirdi. Yağmurdan korunmaya çalışan İzmir Demokrasi Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisi Özge Ceren Deniz, suyla dolan bir yolda elektrik akımına kapıldı. Yardım etmeye çalışan İnanç Öktemay da aynı şekilde akıma kapıldı. Her ikisi de kaldırıldıkları hastanede yaşamını yitirdi. Deniz, memleketi Osmaniye'de, Öktemay ise İzmir'de toprağa verildi. Hazırlanan bilirkişi raporunda Deniz ve Öktemay'ın herhangi bir kişisel kusuru olmadığı, olayın önceden öngörülebilir ve önlenebilir nitelikte olduğu vurgulandı. Raporda olayın bir doğa olayı olarak değerlendirilemeyeceği, aksine ihmal ve teknik eksiklik zincirinin sonucu olduğu belirtildi. Bölgede görevli iki kurumun da gerekli önleyici tedbirleri almadığı ifade edildi.
Adama elektrik çarptı şu anda. Ay yerde kaçak var. Adama elektrik çarptı. Adam öldü.
otuz Eylül'de görülen duruşmada savcı, otuzdan fazla sanık hakkında bilinçli taksirle ölüme neden olma suçundan iki yıldan altı yıla kadar hapis cezası talep etti. Bazı sanıklar için ise beraat istendi. Duruşmada söz alan Özge Ceren Deniz'in babası Ahmet abi şu ifadeleri kullandı. Burada verilecek karar yalnızca evladım için değil, bütün gençlerimiz için bir dönüm noktası olacak. Bu ihmali yapanların hak ettikleri cezayı almalarını istiyorum. Kimse sokakta yürürken ölmesin. Kamu vicdanını rahatlatacak bir karar çıkacağına inanıyorum. İzmir onuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada dokuzu tutuklu otuz dokuz sanık yargılandı. Mahkeme heyeti kararını açıkladı. otuz sanık dört yıl iki ay ile on yıl arasında değişen hapis cezalarına çarptırıldı. dokuz sanık beraat etti. altı tutuksuz sanığın tutuklanmasına karar verildi. Böylece tutuklu sanık sayısı on beşe yükseldi. Yurt dışında bulunan bir sanığın dosyası ise ayrıldı. İzmir'de iki gencin yaşamını yitirdiği bu dava, ihmal zincirinin bedelini kim ödeyecek sorusunu bir kez daha gündeme taşıdı.